Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeniden bir Brawl Stars bölümüyle karşınızdayım. E, bayağıdır da zaten Brawl Stars gelmiyordu abi. E, nedeni ise şu, izlenmiyoruz. O yüzden ben de fazla atmak istemiyorum. Ama bu videoyu lütfen izleyin. Bu videoda Brawl Pass alacağım arkadaşlar. E, dördüncü sezonu etkinleştireceğiz. yüz yetmiş dokuz taşımız var. Brawl Pass yüz altmış dokuz taş. Hemen alıyorum. Lütfen bu videoya like atın, beğenin, abone olun. Her şeyi yapın yani. Evet arkadaşlar, Brawl Pass'imiz açıldı. Şuradan hemen ödüllerimizi alalım. Lan yanlışlıkla bastım lan. beş yazdı. Zaten altı yazsa yedi yazsa şaşarım zaten. Her zamanki gibi. Bellboy Mike'ımızı da alalım abi. Çok güzel bir kostüm kendisi. Bayağı güzel ya. Şuradan hemen megamızı açalım abi. Yine beş yazdı. Artık ben şey yapmıyorum ya. Karakter vermiyor zaten. Bıktım artık. Artık umurumda değil yani. Çıkmış çıkmamış hiç umurumda değil artık. Bıktım. Rozet paketi. En gereksiz şeylerden biri. Bu elli güç puanını kime verelim? Kime verelim ki hocam ya? B'ye vereceğim. Level atlasın. Artık bir şey ver be. Vallahi billahi yok ya abi, vermez vermez bu oyun. Nefret ediyorum yani. Artık Brawl Stars'tan nefret ediyorum abi ya. Ne saçma bir şey. Yükseltme yapmayacağım. Bellboy Mike'ı alıp hemen çift hesaplaşma gireceğim arkadaşlar. Lütfen like atıp abone olun. Ha, tekrar tekrar söylemeyeyim yani. Bayağı abone de kaybettik. Abi kostüm efsane ya. Baksana şuna. Brawl Pass'teki en güzel kostüm diyebilirim. Gel lan buraya şerefsiz. Ya valla ben bu oyunu bırakırım ya. Abi bu ne? Yanımıza gelenler hemen ölüyor ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Salak salak oynamayın şu oyunu ya. Valla sinirlerim bozuldu sabahtan beri var ya. Ya nereye gidiyorsun abi, nereye ne? Mal işte ya, yemin ediyorum mal ya, I Q yok ya.
Al işte ya. Allah billahi. Ya yemin ediyorum salak ya. Ne yapıyorsun oğlum? Gitme gitme. Geri zekalı. Adam bilmiyor ki oynamayı. Geri zekalı bari cam bas bir şeyler. Aptal ya. Lan nasıl yemez lan onu? Geber lan geber. Oğlum işte böyle oynanır oyun. Biraz öğrenin ya. Şu Brawl Stars oynayanlar var ya, çoğu oyunu bilmiyor ya. Of. Çık bence de abi, sen oyunu sil ya. Format at o telefona lütfen. Yani böyle Brawl Stars oynanmaz yani. Bu map'te Poco oynanılmaz. Yine Poco geldi Allah'ım yarabbim. Lan Poco ne alaka lan burada? Ne yapacaksın Poco'yla? Tamam iyi, iyi karakter, ona bir şey demiyorum da. Hani burada iş görmez. Öl. Aga be. Tamam neyse. Ulti doldurmam lazım. üç takım kaldı. İyi, Allah'tan eksi yemeyeceğiz. O da iyi. Ama en kötü ikincilik. Yani kupa alalım da. Abi bana uçar falan sonra. Tamam ben ultim doldu. Of be. Mike oynamaya bak ya. Süper Mike oynuyor. Aga be. Bir dondursam tamam.
Aga ölmüyor ya. Of. Neymişsin sen oğlum ya? Sal hacı sal. Ne yapacaksın oğlum? Sal işte şu oyunu, Allah Allah. Ya niye bu kadar zorluyorsun abi? Salsana. Allah ya Rabbi ya. Adam Poco'yla Poco'yla girmiş abi. Delireceğim ya. Hemen girelim abi lan. otuzuncu kademede de Lou'yu alırız. Yani bir karakterimiz olur, güzel olur bayağı. Leon geldi. Güzel. Leon iyidir ama oynarsa. Ya bazen geliyorlar böyle bekliyorlar, oynamıyorlar, sonra giriyorlar. Sinirlerim bozuluyor. Ama abi kostüm çok mük değil mi ya? Şuna baksana. Oğlum alsana şunu. Adam Leon lan. Sen Leon'sun oğlum. Pusma aga ya. Ya gerçekten pusarak oynayanlar sevmiyorum ben. Ne sinirleniyorsun oğlum, sen oynamıyorsun. Allah Allah. Ya ne yapıyor bu adam, ben anlamadım ki. Oğlum bizi otomatik öldürürüm lan, akıllı ol. Gel abi buraya gel. Mike'ın da var ya şey efsane ha yalnız. Aga be. Leon öldür onu. Senin ağzına tüküreyim, tamam mı? Sabah beri sinirlendiriyorlar adamı ya. Vallahi oyunu bırakacağım abi, bu ne ya? Aptal aptal oynamayın şu oyunu ya. Çıkış diyeceğim abi, girmesin. Ya kusura bakmayın arkadaşlar, bayağı sinirlendim bugün zaten. Deli deli oynuyorlar var ya, sinirleniyorum ha. Nanik. Nani olmazsa zaten olmaz. Nani gitme Nani. Allah belanı versin. Şunu öldürün lan. Şu. Adam. Değil. Oo, tam geliyordu.
Gitme gitme gel. Vallahi tek atar ha, git. Bence bulaşmayın. Doğru açık alan bir şey mi? Ya abi mal mısın sen ya? Bu Rico da salak lan. Gel. Aga be. Ne oldu? Ne oldu yani abi, ne oldu? Ne oldu Rosa? Anlayamıyorum ya. Ben elimden gelen yaptım, neyse. Güzel oynadık da abi. Olmadı. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.